Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de image butonları göreceğiz. Image'i görmüştük zaten. Butonu da görmüştük zaten. Bu ikisinin melezlenmiş hali aslında bu. Zaten burada da öyle belirtmiş. Önceki dersimizde rotate'den bahsedeceğim dedim ama unuttum. Rotation'ın aslında ne işe yaradığını da zaten uygulamalı olarak gördük. Rotation kendi ekseni etrafında döndürmeyi sağlıyor. Yani Z ekseni oluyor aslında bu. Kendi etrafında döndürmüş oldu. Biz 360 derece verdik mesela. Orta noktasını orta yani ne derler ona? Merkezi orta noktası olarak kabul edip kendi etrafında label'ı döndürdü aslında. Rotation buydu. Şimdi image buton nedir dedik. Buton ve image'in birleştirilmiş hali aslında. Butona parmakla bastığımız zaman veya fareyle tıkladığımızda herhangi bir görevi yerine getiriyor. Aynı butondaki gibi. Onun için bu çok uzun sürmeyecek. Image buton resimli buton aslında. Temel mantığı bu. Şimdi Microsoft'un sitesine gidelim. Burada aspect özelliği image'den geliyor zaten. Border color, border white butondan geliyor. Command, command parameter butondan geliyor. Bunları görmüştük. Is loading, is up bunlar zaten şeyden görmüştük. Image'den gelmişti. Şey is pressed zaten şey bu butondan gelen bir özellik. Basılıp basılmadığını kontrol ediyor aslında. Bu da is opaque zaten image'de görmüştük. Padding. Burada padding verdiğimiz zaman butonun kenarlıkları ile içerideki öğe arasında, yani image arasında, yazı arasında bir mesafe belirler padding özelliği. Ve source zaten image alacağını belirtmiştik. Bu şekilde bir yapımız var aslında. Başlayalım hemen. Burada ekstra zaten aspect'leri falan açıklamıştık. Bir image buton basit bir şekilde zaten tanımlanabiliyor. Şöyle yapalım. Geldim buraya. New image buton diyorum. Source özelliğini vereceğim. Bizim source özelliğimizde .NET Bot vardı resim olarak. İşte on clicked diyeceğim. Hemen hızlı olması için sender e diyorum. İçerisine girdim. Ve işte şurada bir tane count belirtelim. Int count 0 şeklinde. Burada count'umuzu yazdıralım. Nasıl yazdırak? Şöyle yazdıralım. Bir de geldim şuraya new label diyeceğim. Assign özelliği vereceğim. Out var label farklı bir Şekilde görmüş olalım bunu. Text değeri default olarak şekil 0 diyeceğim. Hatta şöyle yapalım. Count 0'la başlasın. Şekil. Şimdi geldim buraya. Şunun ismini küçültüp label yapayım şöyle. Label nokta text özelliği eşittir dolar count 2 nokta süslü parantez artı artı count'u bas şeklinde yapmış olalım. Ve buraya spacing verelim. İşte her bir item arasında 15'lik bir boşluk olsun. Stack layout'lara falan geldiğimiz zaman zaten bu spacing'leri vesaire vesaire detaylı anlatırız. Şimdi odaklanmak istediğim kısım burası. Şekil çalıştıralım bakalım. App kısmına ders 14'ü vermişim zaten. Gördüğünüz gibi resmin üstüne tıkladıkça buradaki sayıyı artırıyor. Böyle kocaman buton mu olur diyeceksiniz. Lütfen demeyin. Şurada size request diyelim. 100'e 150'ye 70 diyeyim. Küçülsün biraz. Burada mesela border verelim. Border width 2. Border color işte black olsun. Burada şuralarda butonumuzun içine dahil oluyor. Tabii ki de. Bu şekilde bir yapısı var. Image buton bu kadar. Zaten butonu da image'i de ayrı ayrı anlattığım için buna çok fazla üzerinde vakit ayırmaya gerek yok. Basit bir kullanımı var zaten image ve butonu bildikten sonra. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.